İngilizce'de kendini bir türlü ifade edemiyor musun? Ya da öğrendiğin kelimeleri hemen unutuyor musun? Aslına bakarsan bu sorunun çözümü için gayet basit ve etkili bir yöntem var. Günlük yazmak. Bilimsel araştırmalar günlük yazmanın zihinsel sağlığa, hafızaya, hatta yaratıcılığa bile faydası olduğunu söylüyor. Peki bu alışkanlığı İngilizce öğrenme sürecimizde de kullanırsak ne olur? İşte bu videoda dostlar sizlere İngilizce öğrenme sürecimizi günlük yazarak nasıl hızlandırabiliriz, yazdıklarımızı nasıl kontrol edebiliriz ve hatta öğrendiğimiz kelimeleri nasıl kalıcı hale getirebiliriz, bunların hepsinden detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Birçok kişi İngilizce öğrenirken yeni öğrendiği kelime ve kalıpları konuşma esnasında kullanamamaktan muzdariptir. Hatta belli bir süre sonra bu sorunun hiçbir şekilde çözülemeyeceğine de inanır. Fakat bir dili akıcı konuşmak istiyorsak bizlerin en başta o dile ait temel kelimeleri, yapıları ve hatta cümle yapısını da iyi bir şekilde öğrenmesi gerekiyor. Ve bu öğrenme sürecini de en iyi destekleyen aktivitelerden birisi günlük yazmaktır. Herhangi bir dili öğrenirken günlük yazmak hem yeni öğrendiğimiz kelimeleri aktif olarak kullanmamıza hem de o dilin kendisine ait cümle kurma sistemini, yani sintaks sisteminden bahsediyorum, bunu daha iyi öğrenmesine yardımcı oluyor. Fakat günlük yazmanın tüm bu nimetlerinden faydalanmadan önce ilk önce yapmamız gereken kendimize yeni bir defter almak olacaktır. Bunun için tamamen kendi tarzınıza uygun, taşıması kolay bir defter temin edebilirsiniz. Örneğin benim gibi kendi defterinizi yaparsınız, işi birazcık daha havalı hale getirirsiniz, birazcık daha kendinizi motive etmiş olursunuz. İsterseniz de birazcık anam babam usulü klasik bir defter alabilirsiniz. Ha diyorsanız ki ben hiç öyle fiziksel şeylerle falan uğraşamam, ben daha mobil olmak istiyorum, daha esnek olmak istiyorum. O zaman da bilgisayar üzerinden de notlarınızı alabilirsiniz. Fakat dostlar yıllar içerisinde edindiğim tecrübeden de faydalanarak şunu söyleyebilirim. Fiziksel olarak not tutmak her zaman ve her zaman bir bilgisayara not tutmaktan çok daha faydalı oluyor. Çünkü klavyeyle bir şeyler yazmaya çalıştığımızda, yani benim kendi şahsi görüşümdür, zihinsel aktivitemiz birazcık daha az oluyor. Ama kendi el yazımızda bir deftere bir şeyler karalamaya, bir şeyler yazmaya çalıştığımızda o noktada bir beyin aktivasyonunda artık bir artış mı oluyor, ne oluyor, bunun daha detaylı bilimsel kısımlarını bilmiyorum ama etkisinin ve faydasının daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Bunun etkilerini de özellikle yüksek lisans yaptığım zamanlarda fiziksel not alarak görmüştüm. Şimdi bilen arkadaşlar vardır. Özellikle tez yazım sürecinde ciddi bir literatür taraması yaptığımız için çok fazla bilgiye maruz kalıyoruz ama bu bilgilerin de bir şekilde bizim hafızamızda yer edinmesi gerekiyordu. Bu noktada ciddi anlamda araştırmalar yapıyordum, notlar alıyordum bilgisayar başında ama bir gün sonra hepsini unutuyordum. Ne okudum, ne yaptım hiçbirini hatırlamıyordum. Ama ne zamanki fiziksel olarak yaptığım araştırmaların notlarını almaya başlamıştım. Evet, birazcık amele usulüydü, birazcık uğraştırıyordu ama bir sonraki gün, hatta bir hafta sonra okuduğum bütün makalelerdeki önemli bilgileri, önemli noktaları halen daha hatırlayabiliyordum ve araştırmamı yaparken de bu bana ciddi anlamda fayda sağlamıştı. Ve az önce de söylediğim gibi bu tecrübemden de faydalanarak söylüyorum arkadaşlar. İngilizce olarak günlük yazmak bizlerin özellikle yeni öğrendiği kelimelerin hafızamızda kalıcı bir hal almasına ciddi anlamda fayda sağlıyor. Hemen bu noktada arkadaşlar videoya devam etmeden önce sizlere Fluent Now İngilizce eğitimlerimizden bahsetmek istiyorum.
Özellikle İngilizce'de günlük konuşmalarda hakimiyet kazanmak ve akıcılığınızı arttırmak istiyorsanız web sitemizde bulunan Fluent Now Offline İngilizce eğitim paketine göz atabilirsiniz. Offline eğitim paketinde bugün ne çalışacağım derdi olmadan yapmanız gereken çalışmaları haftalık olarak sistematik ve düzenli bir şekilde sizlere sunarak özellikle gölgeleme, yazma ve konuşma çalışmalarıyla birlikte günlük konuşmalardaki hakimiyetinizi arttırmayı amaçlıyoruz. Bunun haricinde Fluent Now Online grup ve birebir eğitimlerimizde haftalık olarak canlı dersler yaparak İngilizce'de akıcılığınızı maksimize etmeye çalışıyoruz. Eğer eğitimler hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz ister mail adresimizden isterseniz de WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Tamam, İngilizce öğrenme sürecinde günlük yazmanın ciddi anlamda faydalı olduğunu anlatabilmişimdir. Yani sizi ikna edebilmişimdir. Peki ama ne yazacağız? İlkokul usulü bugün uyandım, kalktım, gittim, bunu yaptım tarzında basit konuları mı anlatacağız? Eğer başlangıç seviyesindeysek evet. Özellikle A1, A2 seviyesindeki arkadaşların bıkmadan ve usanmadan her bir detayıyla birlikte gün içerisinde neler yaptıklarını anlatmasını tavsiye ederim. Çünkü bu sayede temel seviyedeki kelime ve kalıpları daha hızlı bir şekilde öğrenebileceğiz. Hatta hafızamızda da kalıcı bir yer edinecekler. Hatta ve hatta ilerleyen zamanlarda bir konuşma esnasında biz bu öğrendiğimiz kelimeleri kullanmak istersek bunları da daha etkin bir şekilde kullanabileceğiz. Çünkü hafızamıza iyice kazıdığımız için bu kelimeleri recall yapma olayı, yani hafızamızdan geri çağırma, onları hatırlama durumu bizim için çok daha kolay gerçekleşecektir. Bu tarzda bir çalışma yaparak bir gün içerisinde yaptıklarımızı anlatmak bizi belli bir noktaya taşıyacaktır. Fakat seviyemizi bir tık daha üste taşımak istiyorsak bu noktada konularımızı daha farklı, daha kompleks bir hale getirmekte fayda olacaktır. Peki ne tarzda konuları anlatabiliriz? En basit örnekle hayalindeki meslekten bahset ya da bu yaz için herhangi bir tatil planın varsa bunlardan da bahsedebilirsin. Konuyu birazcık daha komplike hale getir ama öncesinde öğrenmiş olduğun kalıpları, dil bilgisi kurallarını, hatta kelimeleri yeni konularla birlikte de kullanmaya özen göster. Tamam, A1, A2 seviyesindeki arkadaşların birazcık daha kendi günlük rutinlerini anlatarak bir çalışma yapmasını tavsiye ettik. Peki orta seviyedeki daha ileri seviye arkadaşlar için tavsiyem ne olacak? Aslında arkadaşlar adı üstünde günlük tutacağız ve seviyeniz ne olursa olsun yine kendi gününüzü, yaptığınız aktiviteleri, kendi rutinlerinizi anlatmak orta seviyede olsanız, ileri seviyede olsanız size fayda sağlayacaktır. Çünkü seviyeniz farklı bile olsa anlatacağınız şeyi kendi seviyenize göre daha farklı kelimelerle, daha komplike bağlaçlarla anlatmaya özen göstereceksiniz. Bu sayede de yine günlük konuşmalara ait yeni kalıp ve söylemleri öğrenme fırsatınız olacak. Hem de seviyenize ait gramer konuları neyse onları da pekiştirebileceksiniz. Ama tabii ki de bu seviyelerdeki arkadaşların sadece günlük rutinlerini anlatmasını tavsiye etmem. En başta nasıl A1, A2 seviyesindeki arkadaşlar için hayalindeki meslekten bahsedebilir demiştik ya da gelecek planlarını anlatabilir diye söylemiştik. Yine bu seviyedeki arkadaşların aslında daha ekonomik olabilir, daha sonrasında felsefi olabilir ya da siyasi konulara Girerek aslında bir yazma çalışması yapmasını da tavsiye ederim. Bu noktada daha duygusal konulara da girebilirsiniz. İşte diyebilirsin ki hayatındaki pişmanlıkların nelerdir? Ben bu zamana kadar neleri yaptım, neleri yapmak isterdim, neleri yapmak istemezdim tarzında böyle artık geçmişe dair içinde kalmış ne varsa hepsini dökebilirsin. Yani bu egzersizi yaparken manasını kaybettirmeden günlük diyorsak günümüzü anlatacağız. Geçmişin olabilir, şu anı anlatabilirsin, geleceği anlatabilirsin. Hiç fark etmez. Ama anlatacakların tamamen sana özel olsun. Hatta bunun faydasını size şu şekilde açıklayabilirim arkadaşlar. Şimdi günlük bir konuşma esnasında herhangi bir yabancı ile karşılaştın diye örnek sunalım. Bu noktada yabancı ile karşılaştın. Kendini anlatacaksın, ne yaptığını söyleyeceksin, mesleğini belki tanıtacaksın, gelecek hayallerinden bahsedeceksin. Ama ne olmuş olacak? O noktada konunun ana odağı sen olacaksın. Yani kendini anlatacaksın. Ve bu sayede aslında günlük yazarak kendi hayatına dair yeni kelimeler öğreneceksin. Örneğin şunu söyleyebilirim. Mesela ben uzun bir zamandır masa başında çalışıyorum. Video çekimleriydi, ders aşamalarıydı, online derslerdi vesaire derken hep bir masa başındayım, bilgisayarda işlerim mevcut ve bu yüzden de çok fazla hareket etme fırsatım olmadığı için de sırtımda, belimde ciddi bir ağrı oluşmaya başladı ve bir günlük yazdığımı düşünelim ve bu günlükte ben sırtım ağrıyor demeyi bilmiyorum. Sırt kelimesine bakacağım, ağrı kelimesi nedir buna bakacağım. Ne olmuş olacak? Dolaylı artık ya da doğrudan hiç fark etmez. Ben bu sırtım ağrıyor cümlesini kendi hayatımı anlatmak için öğrendiğim için daha iyi bir şekilde öğrenebileceğim. Yani günlük yazmanın temel mantalitesi aslında bir ders çalışmak vesaire değil. Bu noktada biz sadece rahatlama sekansı uyguluyoruz. Kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz, duygularımızı ifade etmeye çalışıyoruz. Bu yüzden de bunu bir ders olarak görmeden bir gün içerisinde maksimum 20 ya da 25 dakikanızı ayırarak, hatta kendinize şu şekilde bir kota da koyabilirsiniz. Her gün bir sayfa günlük yazacağım. Gayet yeterli bir kota. Bunu devamlı bir şekilde uygulayabiliyorsan zaten uzun vadede bunun ciddi anlamda faydasını göreceksin. Bu yüzden de en başta söylediğim gibi bunu bir ders olarak görmeyin. Bir alışkanlık haline getirin ve her gün azar azar dahi olsa sürekli bir şekilde ilerlemeye özen gösterin. Aslında buraya kadar İngilizce'de günlük yazma alışkanlığını nasıl kazanabiliriz ve günlüklerimizde nelerden bahsedebiliriz bunları anlattık. Şimdi ise sıra geldi en önemli kısma. Yazdığımız bu günlüklerden nasıl en yüksek verimi elde edebiliriz? Bu noktada verebileceğim en etkili ve en basit yöntem günlüklerimizi ChatGPT'ye kontrol ettirmek olacaktır. Artık günümüz dünyasında ChatGPT kullanmayan kimse kalmadı ve bu yüzden de çok fazla detaya girmeyeceğim. Fakat ufak bir tavsiye verecek olursam tek yapmamız gereken günlüğümüzü yazdıktan sonra telefonla fotoğrafını çekip ChatGPT'ye yollamak olacaktır. Ve hemen ardından da şu komutu verebilirsiniz. Can you correct my English diary and explain the mistakes? Bu komutu verdikten sonra artık başlangıç seviyesi ya da ileri seviye fark etmeksizin ChatGPT yazmış olduğunuz günlükteki bütün hatalarınızı detaylı bir şekilde sizlere açıklayacaktır. Fakat ChatGPT ile yapabileceklerimiz sadece hatalarımızı kontrol ettirmek değil, bunun haricinde kendimizi bir tık daha üste taşımak istiyorsak yazmış olduğumuz günlüğü B1 seviyesinde ya da B2 seviyesinde tekrardan yazmasını isteyebiliriz. Bu sayede ne olmuş olacak? Başlangıç seviyesinde yazmış olduğumuz bu metni ChatGPT ile birlikte daha iyi kelimelerle, daha advanced kelimelerle tekrardan yazdırarak artık kendimizi bir üst seviyeye daha taşıyabileceğiz. Tabii ki de bu noktada orada geçen kelime ve ifadeleri bir sonraki yazımızda kullanmaya özen göstermemiz gerekiyor. Bunun için ise ChatGPT'ye direkt olarak şu komutu girebilirsiniz. Can you rewrite my diary at B1 English level with better expression şeklinde bu komutu girdikten sonra ChatGPT az önce sizlere bahsettiğim gibi metninizi daha üst bir seviyede daha iyi kalıp ve söylemlerle tekrardan yazmış olacak. Bunun haricinde eğer İngilizceyi akademik alanda bir gelişim görmek için öğreniyorsanız ya da günlük konuşmalarda hakimiyet kazanmak amacıyla öğreniyorsanız artık yazmış olduğunuz bu metni ChatGPT'ye farklı versiyonlarıyla tekrardan yazdırabilirsiniz. Bu sayede ne olmuş olacak? Eğer akademik bir gelişim görmek istiyorsanız ChatGPT sizlere özellikle akademik alanda kullanılan kelime, bağlaç ve söylemleri karşınıza çıkartacak. Eğer daha natural dediğimiz, daha native'e yakın bir seviyede öğrenmek istiyorsanız da bu sefer içerisinde slang dediğimiz ibareleri, daha günlük konuşmaya yakın olan native'lerin kullandığı kalıp ve söylemleri metin içerisine ChatGPT eklemiş olacak. Tabii bu noktada şunu da söylüyor olabilirsiniz. Ya biz zaten günlük yazıyoruz. Günlük de günlük konuşmaya ait olur. Ben nasıl akademik alanda bir gelişim sağlayacağım? Arkadaşlar, videonun en başında söylemiştim. Biz günlüklerimizi sadece bugün bunu yaptım, bugün buraya gittim, bunu ettim tarzında değil, aynı zamanda daha farklı advanced diyebileceğimiz topikler etrafına da yazmaya özen göstereceğiz ki seviyemizi bir tık daha üste taşıyabilirim. Ve bu topiklerle, bu konularla birlikte artık gelişim göstermek istediğiniz alan neresi ise yine bu konularla alakalı ChatGPT'den akademik alana ait kelime ve yapıları öğrenmek adına bu metni tekrardan yazmasını isteyebilirsiniz. Bunun için ise ChatGPT'ye girmemiz gereken komut şu olacaktır. Can you make my diary sound more natural, fluent and casual tarzında bir komut girdiğimizde ChatGPT daha native'e yakın bir seviyede metnimizi tekrardan oluşturacaktır. Eğer akademik alanda istiyorsak da aynı şekilde komutu girip bunun yerine natural dediğimiz ifadelerin yerine academic way diyebilirsiniz. Hatta İngilizce'deki atasözlerini veya phrasal verb'leri daha iyi öğrenmek istiyorsanız da dersin ki add some phrasal verbs and idioms to my text diye bir komut verdiğinde yine aynı yazmış olduğum metin içerisinde İngilizceye ait atasözlerini ve phrasal verb'leri de sana eklemiş olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere İngilizce'de günlük yazma alışkanlığını nasıl kazanabiliriz ve bu alışkanlığımızdan maksimum verimi nasıl elde edebiliriz, bunların hepsini detaylı bir şekilde açıklamaya çalıştım. Eğer İngilizce'de dinleme becerinizi de geliştirmek istiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.